Pandeminin etkilerinin hala sürdüğü bu günlerde vaka sayıları binin üzerinde seyrediyor. Yayılmanın azaltılması ve alınan tedbirlerin sonuç vermesi adına İstanbul Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler toplu taşıma araçlarında koronavirüs tedbirleri kapsamında vatandaşların ve sürücülerin sosyal mesafe kurallarına uyup uymadığını, maske takıp takmadıklarını denetledi. Denetlemeler Esenyurt, Avcılar, Kadıköy, Maltepe ilçelerinde kurulan kontrol noktalarında ekipler tarafından toplu taşıma araçlarının durdurularak yapılıyor. Durdurulan araçlarda koronavirüs tedbirleri kapsamında vatandaşların ve sürücülerin sosyal mesafe kurallarına uyup uymadığı, maske takıp takmadıkları denetleniyor. Avcılar Filizköy Bulvarı'nda yapılan denetimlerde bir minibüse ayakta fazladan on beş yolcu aldığı için minibüs şoförüne üç bin yüz seksen Türk Lirası para cezası kesildi.